Kıpçak Türküyüz yani.
Kıpçaklar, Hazarlar, Bulgarlar.
İşte var, çeşitleri var Türklerin şeyi. Hemşeri çıktık bak. Dedelerin memleketi. Bunların Sergaç, 150 kilometre. Temnikov Sergaç'la arası.
Geleneksel aylık, 2 ayda bir, haftada bir böyle toplanarak eski günlerimizi ve yemeklerimizi unutturmamak adına böyle toplantılar yapıyoruz. İşte Tataristan'dan gelen misafirlerimizi ağırlıyoruz. Hani yemek kültürümüzü devam ettirmeye çalışıyoruz. Tabii bizim özel yemeklerimiz var. Çekçek gibi, beliş gibi, peremeç gibi. İşte onlar çocuklar, gençler devam ettirmesi için hani böyle bir etkinlik düzenliyoruz. Genellikle turta gibi yapılır bu ama piruk deriz biz. Hani peruk tatlısı. Bunun kayısılısı, elmalısı, hani her türlü çeşidi yapılır. Beliş dediğimiz hani bunun içerisinde de hani hamurla kaplıdır böyle. İçinde patates ve sulu olur. Genellikle kaz etinden yapılır. Koyun etinden, kuzu etinden, dana etinden, her türlü etle patatesin birleşmesiyle yapılan bir hamur çeşididir bu da. Bizim meşhur çakçak tatlımız hani balla yapılır. Hamurlar böyle küçük küçük yapılır ve birbirlerine birleşmesi önemlidir. Yani şu anda biliyorsunuz bir tek çibörekle meşhuruz. Yani inşallah bunları da böyle Eskişehir'in gündemine getirmek istiyoruz. Keldi mi? Ничек хәлләр? Бер яратмады бу ерне, син килмичә китәдер ие.
Хотите? Alırız.
Gamze.
Sizler de tabii ki.
Балаларга чәй итәме?
Biz artık
Biz Eskişehir'den gittik, buralar böyle değişmiş.
Яңгы татарлар килде бит, алар şimdi картаеп киттек. Балалар да йөгерми, эштә йөгерә.
Tabii.
Хәзер һәммәгез килгәч, болай без дә йөрәкләнеп шулай йөгерергә башладык.
Canlanmışsınız. Evet.